Halime nasıl kurtulacak? Onu Sofya ve askerlerinden kim kurtaracak? Sofya'nın eline düşüp hapsedilmesinin gerçekliği nedir? Ve Bala Hatun'un tepkisi ne olacak? Ayrıca Osman Bey ile Geladius ve Olucugar arasındaki en önemli çatışmalar neler olacak? Yayınlanan fragmanları izledikten sonra bir sonraki bölümün en heyecanlı ve aksiyon dolu bölümlerden biri olacağı açıkça görülüyor. Özellikle de olaylara dahil olan yeni ve güçlü karakterlerle birlikte. Resmi fragmanlara ve gösterilen sahnelere göre Osman Bey'in gelen düşmanlarla çifte bir mücadeleye girmesi bekleniyor. Bizans tehdidini temsil eden Geladius, Osman'ı yenmeyi planlayan güçlü bir düşmanken, Olucugar ise kana susamış Moğol komutanı olarak karşımıza çıkıyor ve oğlu Olcaytu Han'ın intikamını almak istiyor. Bu durum Osman'ın her biriyle farklı zamanlarda karşı karşıya geleceğini ve büyük yüzleşmeden önce iç cephesini birleştirmeye çalışacağını gösteriyor. Hepimizin bildiği gibi Osman düşmanlarının planlarını sık sık çözen zeki bir liderdir. Bu nedenle İhsan Hatun'un ölümünün ardındaki gerçeği araştırmaya başlayacak ve olayları birbirine bağlayarak sonunda Sofya'nın Osman ile Olcaytu arasındaki fitnenin asıl sebebi olduğunu keşfedecek. Ancak bu zaman ve birçok yüzleşme gerektirebilir. Öte yandan Osman Bey'in sadık ve cesur eşi Bala Hatun, özellikle konu ailesi olduğunda doğrudan çatışmaktan çekinmeyen güçlü bir karakterdir. Sofya'nın Osman'la Moğollar arasında fitneye sebep olması ve İhsan Hatun'un ölümüne yol açmasının ardından Bala'nın bu gerçeği ortaya çıkarma ve Sofya'dan intikam alma arzusu gayet doğaldır. Ancak Bala Hatun ile Sofya arasında doğrudan bir çatışma olup olmayacağı henüz belli değil. Sofya, kurnaz bir karakter olarak uzun vadeli planlar yapan biridir ve doğrudan bir yüzleşmeye hazır olmayabilir. Bunun yerine Moğollarla yaptığı ittifakların arkasına saklanmayı tercih edebilir. Özellikle de yeni gelen komutan Geladius'un varlığıyla birlikte. Gelecek bölümde Bala Hatun'un Sofya'nın izini sürerek onun gerçek rolünü ortaya çıkarmaya çalıştığını görebiliriz. Bu durum izleyici açısından büyük bir gerilim yaratacak ve doğrudan bir yüzleşme daha ileri bölümlerde olaylar daha da tırmandığında gerçekleşebilir. Halime'nin Sofya'yı bıçakladığı ve gerçek kimliğini ortaya çıkardığı sahneye gelince, bu sahne izleyicilerde büyük bir merak uyandırdı. Bu sahnenin gerçekliği nedir? Muhtemelen bu sahne, Halime'nin ya da Sofya'nın hayal ettiği bir durumdur. Gerçek bir olay değildir. Boyun karakterinden Halime'ye olan geçişin dramatik ve aniden olması, bu sahnenin bir rüya ya da hayal olabileceğini gösteriyor. Önceki bölümlerde Halime'nin kimliğini böyle doğrudan açıklayacağına dair herhangi bir ipucu bulunmamaktadır. Bu nedenle bu sahnenin sadece gelecekte olacakların bir habercisi olduğu düşünülüyor. Halime kendi çabalarıyla delil toplayarak gerçeği ortaya çıkarabilir. Özellikle Sofya'ya boyun kimliğiyle yakın olması nedeniyle kimsenin bilmediği bazı sırları biliyor olabilir. Bu da onu Sofya'nın sonunu hazırlayacak en önemli karakter yapıyor.
Bölüm yüz seksen yedide bu süreçlerin başlangıcını ya da bazı ipuçlarını görebiliriz. Alaaddin ile Orhan arasındaki kardeş kavgasının daha da büyümesi bekleniyor. Fakat Osman Bey'in bu çatışmanın uzun sürmesine izin vermesi pek olası değil. Büyük ihtimalle kararlı bir şekilde araya girip aralarındaki uyumu yeniden sağlayacak. Özellikle bu çatışmanın kabile birliğini tehdit etmesi durumunda. Yusuf Bey'in ağır yaralanması ise karakterinin sonunu getirebilir. Bu da Osman'ın kişisel intikam motivasyonunu güçlendirecek bir gelişme olabilir. Yaklaşan savaşlara bakacak olursak, Osman ile Ulucugar arasında şiddetli bir mücadele yaşanacak gibi görünüyor. Belki bu bölümde tam olarak gerçekleşmeyecek ama hazırlıkları başlayacak. Osman ile Geladius arasındaki mücadele ise daha çok taktiksel savaşlar ya da pusu şeklinde olacak. Doğrudan bir yüzleşme olması şart değil. Son olarak Alaaddin ile Orhan arasındaki aile içi mücadele ilerleyen bölümlerde tırmanabilir. Bu da dizinin daha da heyecanlı ve karmaşık hale gelmesine neden olacak. Halime nasıl kurtulacak? Onu Sofya ve askerlerinden kim kurtaracak? Sofya'nın eline düşüp hapsedilmesinin gerçekliği nedir? Ve Bala Hatun'un tepkisi ne olacak? Ayrıca Osman Bey ile Geladius ve Ulucugar arasındaki en önemli çatışmalar neler olacak? Yayınlanan fragmanları izledikten sonra bir sonraki bölümün en heyecanlı ve aksiyon dolu bölümlerden biri olacağı açıkça görülüyor. Özellikle de olaylara dahil olan yeni ve güçlü karakterlerle birlikte. Resmi fragmanlara ve gösterilen sahnelere göre Osman Bey'in gelen düşmanlarla çifte bir mücadeleye girmesi bekleniyor. Bizans tehdidini temsil eden Geladius, Osman'ı yenmeyi planlayan güçlü bir düşmanken, Ulucugar ise kana susamış Moğol komutanı olarak karşımıza çıkıyor ve oğlu Olcaytu Han'ın intikamını almak istiyor. Bu durum Osman'ın her biriyle farklı zamanlarda karşı karşıya geleceğini ve büyük yüzleşmeden önce iç cephesini birleştirmeye çalışacağını gösteriyor. Hepimizin bildiği gibi Osman düşmanlarının planlarını sık sık çözen zeki bir liderdir. Bu nedenle İhsan Hatun'un ölümünün ardındaki gerçeği araştırmaya başlayacak ve olayları birbirine bağlayarak sonunda Sofya'nın Osman ile Olcaytu arasındaki fitnenin asıl sebebi olduğunu keşfedecek. Ancak bu zaman ve birçok yüzleşme gerektirebilir. Öte yandan Osman Bey'in sadık ve cesur eşi Bala Hatun, özellikle konu ailesi olduğunda doğrudan çatışmaktan çekinmeyen güçlü bir karakterdir. Sofya'nın Osman'la Moğollar arasında fitneye sebep olması ve İhsan Hatun'un ölümüne yol açmasının ardından Bala'nın bu gerçeği ortaya çıkarma ve Sofya'dan intikam alma arzusu gayet doğaldır. Ancak Bala Hatun ile Sofya arasında doğrudan bir çatışma olup olmayacağı henüz belli değil. Sofya, kurnaz bir karakter olarak uzun vadeli planlar yapan biridir ve doğrudan bir yüzleşmeye hazır olmayabilir. Bunun yerine Moğollarla yaptığı ittifakların arkasına saklanmayı tercih edebilir. Özellikle de yeni gelen komutan Geladius'un varlığıyla birlikte.
Gelecek bölümde Bala Hatun'un Sofya'nın izini sürerek onun gerçek rolünü ortaya çıkarmaya çalıştığını görebiliriz. Bu durum izleyici açısından büyük bir gerilim yaratacak ve doğrudan bir yüzleşme daha ileri bölümlerde olaylar daha da tırmandığında gerçekleşebilir. Halime'nin Sofya'yı bıçakladığı ve gerçek kimliğini ortaya çıkardığı sahneye gelince, bu sahne izleyicilerde büyük bir merak uyandırdı. Bu sahnenin gerçekliği nedir? Muhtemelen bu sahne, Halime'nin ya da Sofya'nın hayal ettiği bir durumdur. Gerçek bir olay değildir. Boyun karakterinden Halime'ye olan geçişin dramatik ve aniden olması, bu sahnenin bir rüya ya da hayal olabileceğini gösteriyor. Önceki bölümlerde Halime'nin kimliğini böyle doğrudan açıklayacağına dair herhangi bir ipucu bulunmamaktadır. Bu nedenle bu sahnenin sadece gelecekte olacakların bir habercisi olduğu düşünülüyor. Halime kendi çabalarıyla delil toplayarak gerçeği ortaya çıkarabilir. Özellikle Sofya'ya boyun kimliğiyle yakın olması nedeniyle kimsenin bilmediği bazı sırları biliyor olabilir. Bu da onu Sofya'nın sonunu hazırlayacak en önemli karakter yapıyor. Bölüm yüz seksen yedide bu süreçlerin başlangıcını ya da bazı ipuçlarını görebiliriz. Alaaddin ile Orhan arasındaki kardeş kavgasının daha da büyümesi bekleniyor. Fakat Osman Bey'in bu çatışmanın uzun sürmesine izin vermesi pek olası değil. Büyük ihtimalle kararlı bir şekilde araya girip aralarındaki uyumu yeniden sağlayacak. Özellikle bu çatışmanın kabile birliğini tehdit etmesi durumunda. Yusuf Bey'in ağır yaralanması ise karakterinin sonunu getirebilir. Bu da Osman'ın kişisel intikam motivasyonunu güçlendirecek bir gelişme olabilir. Yaklaşan savaşlara bakacak olursak, Osman ile Ulucugar arasında şiddetli bir mücadele yaşanacak gibi görünüyor. Belki bu bölümde tam olarak gerçekleşmeyecek ama hazırlıkları başlayacak. Osman ile Geladius arasındaki mücadele ise daha çok taktiksel savaşlar ya da pusu şeklinde olacak, doğrudan bir yüzleşme olması şart değil. Son olarak Alaaddin ile Orhan arasındaki aile içi mücadele ilerleyen bölümlerde tırmanabilir. Bu da dizinin daha da heyecanlı ve karmaşık hale gelmesine neden olacak.